İçli Köfte Tarifi. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız. Bu kez içli köftemizi haşlamayacağız, kızartacağız. Gerekli olan malzemeler bir kilo kıyma, iki yüz gram tereyağı, bir kilo kuru soğan, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı ise pul biber gerekli. İlk olarak kıymamızı tavamızın içine alıyoruz ve kendi suyuyla öncelikle kıymamızı pişiriyoruz. İçli köfte yaparken içimizi bir gece önceden hazırlamamız gerekiyor. Çünkü içli köfte içinin donmaya ihtiyacı olacaktır. İçli köftemizin kıymasını ocağımıza aldık. Yavaş yavaş pişiyor. Bizler de bu arada soğanını hazır hale getirelim. Özellikle kırmızı soğan kullanmanızı tercih ediyorum. Çünkü kırmızı soğan içli köftenin içinde daha çabuk donacaktır. Ve içli köfteye daha güzel şekil vermenizi, daha kolay şekil vermenizi sağlayacaktır. Soğanımı soydum, dörde böldüm ve birazdan robottan geçireceğim. Soğanlarımızı dörde bölmüştük. Şimdi ise robottan geçiriyoruz. Derin bir kasenin üzerine temiz örtümüzü seriyoruz. Bir tülbent olabilir. Üzerine robottan geçirdiğimiz soğanları döküyoruz. Soğanımızın suyunu sıkıyoruz. Kıymamız kavrulmaya başladı. Hemen tuzunu ekliyorum. Ve tamamen suyunu çekene kadar kıymamı kavuruyorum. Kıymamız tamamen kavruldu. Üzerine katı yağımı ekliyorum.
Pul biberimi ekliyorum. Malzeme listeme ek olarak bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. Ev yapımı domates salçamı ekliyorum. Ve salçamı da kıymamla birlikte kavuruyorum. Son olarak suyunu sıktığım soğanlarımı da ekliyorum. beş dakika kadar soğanımı kavuruyorum. Soğuduktan sonra ise bir gece buzdolabında kalacak. Daha sonra ise içli köftemizi yapmaya başlayabiliriz. İçli köftemizin içini kavurmuştuk. Bir gece beklemişti. Şimdi ise dışını hazırlayacağız. Bunun için neler gerekiyor?
dört bardak ince bulgur.
İnce bulgur, köy bulgurumuz var.
Evet. Esmer köy bulgurumuz. dört bardak.
dört bardak bulgurumuzu.
Onu koyuyoruz tepsimize. Üzerine üç bardak irmiğimizi ilave ediyoruz.
Evet, irmiğimizi koyduk. Bardak ölçülerimiz ise iki yüz mililitre.
Evet. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biberimizi ilave ediyoruz.
Tepeleme olacak.
Evet. Şimdi bir, bar, bir kaşık salçamız var. Onu biraz yoğurduktan sonra koyacağız içerisine.
Şimdi bize ne gerekiyor? Su mu gerekiyor?
Evet, sadece su gerekiyor. Islayacağız bulgurumuzu, biraz yumuşatacağız.
Soğuk suyla ıslatıyoruz değil mi? Yanlış anlamıyorum.
Evet, evet, soğuk suyla ıslatıyoruz.
Neden soğuk su? Başka yerlerde ben sıcak su olduğunu gördüm. Neden soğuk su?
Soğuk su tatlım, sıcak suyla yaparsak bulgur birden şişer. Biraz pişmişe döner. Onun için soğuk suyla ıslayıp kendi elimizle şey yaparak yumuşatmayı tercih ediyoruz.
Tamam. O halde bulgurumuzu yoğurmaya başlayacağız.
Biraz yumuşamasını bekleyeceğiz. Bir beş dakika bekleyeceğiz.
İkinci bardak suyumuzu ekliyorum.
Evet. Evet.
Hafif ıslanacak değil mi bu?
Evet, evet. Biraz daha.
İki bardak.
Üzerine ekmek sofrasını örtelim kızım, ekmek çabutunu.
Islattık ve üzeri örtülü bir şekilde ne kadar bekleyecek?
beş, beş dakika yeterli.
beş dakika bekleyecek.
Bismillahirrahmanirrahim. İçli köftemizin dış hamurunu yapmaya başlıyoruz.
Salçamızı şey yapıp koyalım.
Salçamızı da ekledik. Yoğurmaya devam ediyoruz. Salçamız ev yapımı.
Ama ev yapımı değilmiş.
beş altı dakikadır yoğrulan hamurumuza şimdi de unumuzu ekleyeceğiz.
Ben şey yapayım mı sen ekle. ekle. Tamam.
Tamamını kullanıyorum.
Tamam. Evet. Tamam.
Kolay mı?
Kullan.
Tamam, tamamını kullandım. Toplamda on dakika kadar yoğurmuş olacağız. Sert gelen yerinde ise su kullanıyoruz. Oruk için büyük bir ceviz büyüklüğünde hamurumuzu aldık. Parmağımızla içini açıyoruz. Yumurta şeklinde de kapatacağız.
Evet.
İçini koyduk. Yine sulu elimizle ağız kısmını kapatıyoruz.
Düzelttik. Oruğumuz yemeğe hazır.
Gösterebilir miyiz?
Oruk köfteleriniz kızarmak üzere, artık hazır hale geldiler. Tavamın içine sıvı yağımı alıyorum ve yağımı kızdırıyorum. Kızdırdığım yağımda köftelerimi kızartıyorum.
İçli köfteleriniz artık servise hazırdır. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.